Su gelecektir. Akıp giden geleceğimizin elinden tutun.
Su hayattır. Hayat senin elinde, gerekmedikçe kullanma.
Su hayattır. Hayat güzeldir.
Arkadaşlarım, sizinle kısaca bir konuşma yapacağım. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmamalıyız. Annemiz bulaşık yıkarken suyu açık bırakıyorsa lütfen uyarmalıyız. Su boşa akarsa hayvanlar ölür, hayvansız susuz kalır, bitkilerimiz kurur, ağaçlar kurur. Su olmazsa dünyamızın dengesi bozulur.
Suyu açık bırakma, dünyamızı kurutma.
Canlıların yaşamında, sağlığında bu derece önem taşıyan su tüketimine dikkat edilmesi gereken bir tüketimdir. Suyun açık bırakanları uyarmalıyız. Damlayan muslukları tamir ettirmeliyiz. Su yaşamamızın önemli bir parçasıdır.
Yapma, yapma, suyu boşuna akıtma. Elektrik. Su hayattır. Suyla yaşa, çok yaşa. Suyla yaşa, çok yaşa.
Sonsuz değil, kirletme. Su küçüğün geleceğimi tüketme. Dünyamı kurutma.
Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz.
Sular boşa akmasın, geleceğimiz kurumasın.
Evet arkadaşlar, bugün Dünya Su Günü. Siz de biliyorsunuz ki su canlılar için çok önemli. Bugün size tuzlu suyun kaldırma kuvvetini anlatacağım. Bu sade su, bu da tuzlu su. Bir de elimizde yumurta var. Yumurtayı ilk önce sade suyun üstüne atalım. Aşağıda kaldı. Şimdi tuzlu suya bakalım. Tuzlu suya yumurtayı atıyorum. Ve yukarıda kaldı. Deneyimiz başarılı oldu.
Canlının en büyük ihtiyacı sudur. Suyumuzu boşa harcamayalım. Dikkat etmezsek sonu acıdır. Suyumuzu boşa harcamayalım. Tüm varlığımızın temeli sudur. Suyumuzu boşa harcamayalım. Uygarlığımızın temeli sudur. Suyumuzu boşa harcamayalım. yirmi iki Mart Dünya Su Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.